Hı.
Merhaba arkadaşlar.
Sadece bir bal değil, bir şifa kaynağı.
Genellikle her sabah tüketiyoruz.
Bugün Almanya'da gelen abur cuburları deneyeceğiz.
altı bin lira kilosu. Vallahi değer. Maşallah. <laughs> Bayağı iyiymiş.
Evet, Almanya'dan gelen abur cuburları deneyecekler.
Anzer balı Rize'nin Anzer isimli kasabasında üretilip o yörede iki yüzün üzerinde endemik bitki çeşitliliği var.
Bir tane seç Gökten, sonra Mustafa seçsin, deneyin. Onu mu deneyeceksiniz?
Gerçek Anzer balları
Kafeli
Kafeli
şeker.
Gösterin bakalım.
Bu,
Yüksek. Anzer balı hastamız vardı, ona götürürken yemiştim.
bu,
Hı.
Hastanıza şifa verdi
bu,
Tamam.
yeterli. Üretimi
Akşam videodan sonra da yiyeyim.
Sıradaki. Sıra Mustafa'da. Mustafa seçsin. Hı.
bu,
Çeyrek altınla yarışıyor. Yani evinize bir kavanoz
Onu deneyeceğiz.
bu.
Göster bakalım.
Diğerleri bak.
Hı.
Her şeyden önce sabahları doğal olacağı
Böyle değişik.
Arkadaşlar.
Mustafa dayanamadı, ısırdı. Bu da mavi. Yiyin bakalım neyliymiş.
Erkeklerin katılamadığı gecede kadınlar vur patlasın çal oynasın saatlerce eğlendi.
Çilek.
Gökten seninki neyle?
Dünyanın en merhametli hakimi olarak bilinen Türk dostu Frank Caprio seksen sekiz yaşında hayatını kaybetti. Amerikalı ünlü hakimin en dikkat çeken ve tarihteki tüm rekorları kıran videosu da Türk'le kaydedilmiş.
Gökten seninki neyle?
Hey, hi, my name is Frank Caprio. I'm Chief Judge.
Arkadaşlar.
Gülen yüzü ve baba.
Kahveli beşer.
Gökten karamele benzetti. Şimdi sıra Gökten de seç birini. Evet, böyle bir şey açalım hemen. Evet, şimdi tadım testi.
Arkadaşlar bu çubuk.
Çubuk gibi.
Arkadaşlar bu çubuk.
Evet. Hadi bir bakın bakalım tadına.
Bayıldım. Bayıldık.
Güzel mi?
Evet. Evet.
Tamam, bunlar beğendiyse tamam. Tamam Mustafa, seç bakalım. Ve Mustafa cips. Böyle bir cips var. Hadi bakalım açalım.
Ek, ekmek
Evet, gösterin bakalım.
Bakın.
Şimdi ağzınıza atın.
Sarımsaklı ekmek ne güzel bir şey.
Tamam, beğendiyseniz tamam.
Güzeldi.
Gökten de sıra. Gökten seç hangisini deneyelim.
Güzel.
Göster bakalım bize.
Bu ne ya? Tarhana.
<laughs> Tamam. Hadi bakalım deneyelim.
Tarhana. Bu da Bir
Böyle çekirdekli.
G B bir şey.
Hadi atın ağzınıza bakalım.
Şekerli.
Beğendiniz mi?
On üzerinden yüz bin.
Tamam.
Yüz bin.
Beğendiyseniz tamam. Şimdi sıra Mustafa'da. Seç bakalım Mustafa. Neyi, hangisini deneyeceksiniz? Gösterelim. Böyle mini kurabiyeler.
Tavşan kurabiye. Kurabiye şeklinde.
Evet, atın bakalım ağzınıza.
Hmm.
Bunu bir kesin beğenirsiniz. Çikolatalı çünkü.
Evet.
Beğendiniz mi?
Evet.
Tamam.
Evet.
Evet. Bunlar da kajular.
Karşıla.
İlk hangisini açalım?
Mavi.
Tamam.
Kırmızı.
Getir gösterelim bakalım. Hı.
İkisi de aynı.
Tamam, açalım hadi.
Ama
Evet, ilk maviyi deniyoruz.
güzel.
Gökten.
Güzel.
Şimdi turuncuyu deneyin bakalım.
Hmm, güzel.
Turuncunun tadı nasıl?
Güzel.
Tuzlu mu, baharatlı mı?
Aynısı.
Aynı. Sadece dışının rengi farklı o zaman.
Evet.
Tamam.
Evet. İkisi de aynı.
Turuncu biberli, bu da sade tuzlu.
Evet. İkisi de aynı.
Evet.
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.